Herkese merhaba sevgili çocuklar. Bugün zihinden toplama işlemleri yapacağız sizlerle. Öncelikli olarak bu şekildeki toplamları on olmaya yetmeyen sayılarla toplama işlemi yapmak oldukça kolay. Bunları biliyorsunuz. Hemen ne yapıyoruz? altının üzerine üçü sayıyoruz ve sonuca ulaşıyoruz. altının üzerine üç sayıyoruz. yedi, sekiz, dokuz sonucuna ulaştık. Bir başka işlemimize geçelim. Yine kolay bir işlemle devam ediyoruz. Evet, ikinin üzerine dördü sayacağız şimdi. ikinin üzerine dördü sayarak yine bu işlemimizin sonucuna ulaşabiliyoruz. Birkaç senaryo üzerinde duracağız. En basit senaryomuz bu şekilde kolay sayıları birbiriyle zihinden toplamak. Yani zihinden deyince ne? Kafamızdan, aklımızdan işlemleri kağıt, kalem kullanmadan yapabilmek. ikinin üzerine dört mü saymak daha avantajlı, dördün üzerine iki saymak mı daha avantajlı, bizim işimizi kolaylaştırır? Tabii ki dördün üzerine iki sayıyoruz. Çünkü büyük sayının üzerine küçük sayıyı saymak daha kolay. beş, altı, iki parmağımızı saydık. altı sonucuna ulaştık. Şimdi dokuz ile beşi toplayacağız. İşte bu şekildeki işlemlerde büyük olan sayıyı ona tamamlamamız gerekiyor. ona tamamlayabilmek için ne yapabiliriz peki? dokuzun on olması için kaça ihtiyacı var? bir, evet, bir, bire ihtiyacı var. Biz beşten biri bu taraftaki dokuza, e, iletsek, göndersek buradaki dokuzu on yapmış oluruz. beşin olduğu yerde dört kalır. Yani onu şu şekilde gösterebiliriz. Evet, altına yazalım. bir artı dört şeklinde beşi göstersek, beşten biri dokuza göndersek, evet, onu yani dokuzu on yapmış oluruz. dört tek başına kalır orada. Yani şu hale dönüşüyor. on artı dört işlemine dönüşüyor. on artı dördü de, e, yaparken önce birlikleri topluyorum. Yani sıfır ile dört topluyorum. dört şeklinde yazıyorum. Onluğun, bir onluğu da yazdığımız zaman hangi sayıya ulaşıyoruz? Evet, on dört sayısına ulaşıyoruz. Toplananlardan birini on yaptığımız zaman artık işlemimiz oldukça basit bir hale geliyor. Onun için ilk amacımız sayımızı ona tamamlamak olsun. Evet, bakın buradaki sekiz ile dört toplarken sekiz ona yakın olduğu için biz sekiz sayısını ona tamamlamak istiyoruz ki işimiz kolay olsun. sekizi ona tamamlayabilmek için buradaki dört sayısını biz, e, peki sekizin ona tamamlanabilmesi için sekizin kaça ihtiyacı var? dokuz, on. iki, ikiye ihtiyacı var değil mi? O zaman biz dörtten ikiyi alsak, sekize iletsek O zaman onu ona tamamlamış, sekizi ona tamamlamış oluruz. dörtteki iki de yerinde kalsın. Yani işlemimiz şu hale dönüşmüş oluyor. Evet, on artı iki haline dönüşmüş oluyor. Bundan sonrası oldukça basit. Birlikleri topluyorum. Yani sıfır ile ikiyi topluyorum. iki şeklinde birlikler kısmına yazacağım. Daha sonra da onluğun bir onluğu da yazdığım zaman on iki sayısını elde etmiş olacağım. Evet, bunun için çocuklar toplamları on olan sayıları bildiğimiz zaman bu şekildeki işlemleri çok rahat bir şekilde yapabiliriz. Farklı bir senaryoya geçiyorum. Bakın iki basamaklı bir sayıyla tek basamaklı bir sayıyı toplarken öncelikli olarak çocuklar her zaman birlikleri toplayıp e, sonuçtaki birlik kısmına daha sonra da onluğu yazacağım. Yani buradaki iki ile üç birlik olduğu için iki ile üçü öncelikle topluyorum. ikinin üzerine üçü sayıyorum. Ya da üçün üzerine iki sayayım, fark etmiyor zaten sonuç. dört, beş şeklinde birliklerimizin toplamı beş. onun birliğini de evet beşi aynen bu şekilde yerine yazıyorum. Bir onluğu da sonuca taşıdığım zaman sonucumuz on beş olarak ortaya çıkıyor. Sonucumuz on beş, on iki artı üç eşittir on beş oldu. Evet, sıradaki işlemimize geçeceğiz. Bakalım sıradaki işlemimizde nasıl bir toplama işlemiyle karşılaşıyoruz. Evet, on dört ile dördü topluyoruz. Yine iki basamaklı bir sayıyla tek basamaklı bir sayıyı toplamamız gerekiyor. Burada çocuklar yine on dört sayısının birliği olan dört ile diğer toplananımızdaki dördü toplayacağız. Ve sonuç kısmının birlikler kısmına yazacağız. dört artı dört toplayalım. beş, altı, yedi, sekiz oluyor. sekiz sayısını aynen yazdım bakın. Daha sonra on sayısı, on dört sayısının onluğu olan bir onluğu da yerine yazdığım zaman on sekiz sonucumuza ulaşmış olduk. Matematik işlemlerinde ne kadar çok egzersiz yaparsanız o kadar başarılı olursunuz, unutmayın. Bir başka dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın çocuklar.